Sayın Başkanım, hoş bulduk. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu'ya hayırlı olsun ziyaretleri aralıksız devam ediyor.
Tebrik ediyoruz. Allah muvaffakiyetler versin. Gerek sizin şahsınıza, gerek yönetim kurulunuza, gerek komitelere başarılar diliyoruz.
Bu kapsamda Ankara Genç Kahramanmaraşlılar Derneği Başkanı Mehmet Ali Ecerkale ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Buluntu'yu ziyaret ederek yeni görevinde başarı dileklerinde bulundu.
Bu abiliği yürütebilirse bu kurum, şehrimizin son yıllardaki bence en büyük kazanımlarından bir tanesi olur.
Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Ankara Genç Kahramanmaraşlılar Derneği Başkanı Mehmet Ali Ecerkale, Başkan Buluntu'ya hayırlı olsun dileklerinde bulunarak yanlarında olduklarını söyledi.
Bugün e, Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı Sayın Mustafa Buluntu ve yönetimini ziyaret ettik. Kendilerine hayırlı olsun dileklerimizi sunduk. E, biz Genç Kahramanmaraşlılar Derneği olarak e, Sayın Mustafa Buluntu Başkan'ın e, ifade ettiği e, bu şehrin abisi olmalı Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası e, sözünü çok önemsediğimizi kendisine ifade ettik. Burada sizinle de paylaşayım. E, İnşallah Ticaret ve Sanayi Odamız şehrin abisi olarak e, şehre değer katar. E, yeni yönetimi tebrik ediyoruz. E, bu bakış, birleştirici bakışın e, Kahramanmaraş'ın hayrına olduğunu düşünüyoruz. E, İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ise hayırlı olsun ziyaret için gelenlere teşekkür etti.
Ankara Genç Kahramanmaraşlılar Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu bizleri ziyaret ettiler. Ve çok güzel, verimli bir görüşme oldu. Özellikle Ankara'da yapacağımız projeler, lobicilik faaliyetleri, kendilerine yaptığı çalışmalar hakkında güzel bilgiler aldık. Biz de Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odamızın şu anki misyonunu, vizyonunu anlattık. Neler yapacağımızı anlattık. Ee, ortak görüşmelerimiz çok verimli. İnşallah sık sık bu dakikadan sonra da Ankara'da buluşmaya karar verdik. Yapacağımız projeleri beraber değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum ben kendilerine ziyaretler için.